Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size acil yayınlarından güzel bir oran orantı sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kuralları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak orantı çeşitlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ters orantı ve doğru orantıdan bahsedeceğim. Çok fazla uzatmayayım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Eğer bana derse ki A ile B doğru orantılıdır. Doğru orantılı. Bazı sorularda doğru orantılıdır demez arkadaşlar. Direkt A ile B orantılıdır dediği zaman da yani orada doğru yazması şart değil. Ters orantı olduğunu belirtmediği sürece arkadaşlar bunu doğru orantılı olarak alacaksınız. Şimdi A ile B doğru orantılıysa arkadaşlar A artarken B'nin de artması gerekir. A azalırken B'nin de azalması gerekir. O zaman arkadaşlar A bölü B eşittir K şeklinde yazmam lazım. K orantı sabitidir arkadaşlar. Orantı sabiti hiçbir zaman değişmez. Yani burada bakın A'yı arttırdığım zaman yine K'nın değişmemesi için B'yi de ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. A'yı azalttığım zaman da yine oranın değişmemesi için B'yi de azaltmam lazım. Burada genellikle A ile B doğru orantılı dediği zaman B'yi karşıya atarsınız. A eşittir B çarpı K şeklinde yazabilirsiniz. Eğer size A ile B ters orantılı derse, bakın ters orantılıyı belirtmek zorundadır sorularda. A ile B ters orantılı olduğu zaman A artarken B'nin azalması gerekir ya da A azalırken B'nin artması gerekir. Bu da arkadaşlar çarpım durumunda olur. Yine K benim orantı sabitim olduğu için A çarpı B eşittir K diyeceğim. Burada K'nın sabit olduğunu düşündüğümüz zaman eğer çarpım durumunda A'yı arttırırsanız K'nın değişmemesi için B'yi azaltmanız gerekir. A'yı azaltırsanız da B'yi arttırmanız gerekir arkadaşlar. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Seyir halindeki bir araç sürücüsü hızını arttırdığında görüş alanı aracın hızıyla ters orantılı olarak azalır. Bu duruma hız körlüğü denir. A noktasından otuz kilometre bölü saat hızla yola çıkan bir araç sürücüsünün görüş açısı yüz elli derecedir. Yani arkadaşlar şurası yüz elli dereceymiş. Bunu burada belirtmiş zaten, hemen şöyle yazalım. Araç A noktasından hızını beş bölü üç katına çıkararak yola çıkarsa ilk duruma göre hangi noktalar sürücünün görüş alanına girmez diye sormuş arkadaşlar. Şimdi hızla görüş açısı arkadaşlar ters orantılıymış. Ters orantılı olduğu zaman biz bunları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani benim bir orantı sabitim var. K bunu biliyor muyum? Bilmiyorum. K eşittir dedim. otuz çarpı yüz elliden arkadaşlar dört bin beş yüz elde etmiş olduk. Bakın bu dört bin beş yüz hiçbir zaman değişmeyecek. Yani bu orantı sabit olduğu için hiçbir zaman değişmeyecek. Şimdi benim hızım otuz kilometre bölü saatti. Bunu beş bölü üç katına çıkaracağım. Yani otuz ile beş bölü üçü çarparsam hızım otuz iken arkadaşlar bunları sadeleştirdim. elliye çıkarmış oldum. Hızımı elli yaptığım zaman acaba görüş açım ne olacak arkadaşlar? Onu bulmam lazım. Orantı sabit hiçbir zaman değişmeyecekti. Yani sonucum yine dört bin beş yüz çıkması gerekiyor. elli ile neyi çarparsam dört bin beş yüz yapar? elli ile arkadaşlar doksanı çarparsam dört bin beş yüz yapar. Yani hızımı beş bölü üç katına çıkardığım zaman görüş açısı doksan derece oluyormuş diyebiliriz. Şimdi A noktasından doksan derece oluşturacağım. doksan dereceyi ben nasıl oluştururum arkadaşlar? Şimdi yolum tamamen burası. Yolum tamamen burası olduğuna göre şöyle bir doksan derece oluşturmam lazım. Şurada arkadaşlar bir kare oluşturduğuna göre, birim karelerden oluştuğuna göre doksan dereceyi kırk beş derece kırk beş derece, yani kırk beş derece sağ tarafı göreceğim. Tam şuradan geçecek. Hemen şöyle yapıyorum. kırk beş derecede arkadaşlar bu taraftan görecek. Hemen şöyle tam buradan çizdim. Tam doksan derecelik açımı oluşturmuş oldum. Şimdi N'yi görebiliyorum, T'yi görebiliyorum, K'yı görebiliyorum. Fakat arkadaşlar bakın P bu çizginin üzerinde kalmış gibi oldu ama noktaya bakacağım. P'yi göremiyorum, M'yi göremiyorum. Bir de arkadaşlar L'yi göremiyorum. Ne olmuş oldu doğru cevabım? Ceyhan olmuş oldu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.